Gecenin en derin sessizliğinde, dünya uykudayken ve siz kendi düşüncelerinizle baş başa kaldığınızda, kalbinizin derinliklerinden yükselen o ince sızıyı, o tarifsiz boşluk hissini ne kadar iyi bildiğinizi biliyorum. Bazen kalabalık bir caddede yürürken, bazen neşeli bir şarkının en hüzünlü notasında, bazen de sadece yağan yağmuru izlerken ruhunuzun bir köşesinde yankılanan o soruyu duyabiliyorum. Neden hala gelmedi? Neden herkes kendi hikayesini tamamlarken benim kitabımın sayfaları hala boş? Acaba evren beni unuttu mu? Yoksa ben sevilmeye layık değil miyim? Bu soruların zihninizde yarattığı ağırlığı, omuzlarınıza bindirdiği o görünmez yükü ve umudunuzun zaman zaman nasıl da kırılgan bir cama dönüştüğünü melekler de görüyor. Ancak bugün, şu anda, bu kelimelerle buluştuğunuz bu kutsal anda size gökyüzünün en yüksek katmanlarından, o saf sevgi kaynağından süzülüp gelen bir hakikati fısıldamak, o yorgun kalbinizi avuçlarımın içine alıp ısıtmak için buradayım. Lütfen derin bir nefes alın, omuzlarınızı düşürün ve bu kelimelerin sadece zihninize değil, ruhunuzun en ücra köşelerine, o tozlanmış ve üşümüş odalarına kadar sızmasına izin verin. Çünkü bugün size bir teselli değil, evrensel bir sırrı, kozmik bir gerçeği, kaderinizin şifrelerini çözmeniz için gereken o anahtarı sunuyorum. Hissettiğiniz bu yalnızlık, sandığınız gibi bir ceza, bir unutulmuşluk ya da bir eksiklik hali asla değildir. Tam aksine bu süreç evrenin size bahşettiği en büyük lütuf, en muazzam koruma ve en titiz hazırlık evresidir. Bir heykeltıraşın elindeki o kaba taşa şekil verip içindeki şaheseri ortaya çıkarmak için nasıl sabırla günlerce, aylarca yontması gerekiyorsa, göksel evrende sizin ruhunuzu kaderinizdeki o büyük aşka, o ilahi ittifaka hazırlamak için aynı özenle yontuyor, parlatıyor ve gereksiz olan her şeyden arındırıyor. Eğer o beklediğiniz kişi, siz henüz bu hazırlığı tamamlamadan, ruhunuzdaki o eski yaralar iyileşmeden, korkularınız sevgiye dönüşmeden karşınıza çıksaydı, inanın bana, o büyük aşk bir vuslata değil, bir yangına dönüşürdü. Geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıklarını, o yarım kalmışlıkları, o incinmişlikleri hatırlayın. Onlar birer hata değil, ruhunuzun büyümesi, kendi değerini anlaması ve sınırlarını çizmeyi öğrenmesi için gerekli olan derslerdi. Ama şimdi sizi bekleyen şey bir ders değil, bir ödüldür. Ve evren paha biçilemez ödülleri asla aceleye getirmez.
Alelade şeyler hızlıca olur, biter ve tükenir. Ancak kadim, köklü ve sonsuz bir aşk, tıpkı toprağın altındaki bir tohumun çatlayıp güneşe merhaba demesi gibi kendi kutsal zamanlamasını bekler. Sizin yalnızlık dediğiniz bu dönem aslında bir nadas dönemidir. Toprağınızın dinlendiği, yabani otlardan temizlendiği, eski köklerin sökülüp atıldığı ve en bereketli, en canlı tohumların ekilmesi için havalandırıldığı o mucizevi evredir. Siz durduğunuzu sanıyorsunuz ama ruhsal planda, görünmez alemlerde sizin adınıza o kadar büyük bir hareketlilik, o kadar yoğun bir çalışma var ki bunu bir anlığına görebilseydiniz, beklediğiniz her saniye için şükreder ve mutluluktan ağlardınız. Melekleriniz kaderinizdeki o kişinin yolunu temizliyor, aranızdaki o görünmez manyetik bağın üzerindeki tozları siliyor ve iki ruhun frekansını o büyük buluşma anı için kusursuz bir uyuma getiriyor. Düşünün ki o kişi de şu an dünyanın bir yerinde, belki aynı gökyüzüne bakarak, belki aynı rüzgarı yüzünde hissederek sizin varlığınızı arıyor. Onun da ruhu tıpkı sizinki gibi pişiyor, olgunlaşıyor ve size hazırlanıyor. Belki o da şu an zorlu bir sınavdan geçiyor. Belki o da geçmişin yüklerini bırakmayı öğreniyor. Belki o da "Nerede o? Beni tamamlayacak olan ruh nerede?" diye evrene sesleniyor. Aranızdaki bu bekleyiş süreci aslında iki ruhun birbirine doğru yaptığı o uzun ve kutsal yolculuğun en önemli parçasıdır. Bu fiziksel bir mesafe meselesi değil, enerjetik bir hizalanma meselesidir. Siz ne zaman ki kendi merkezinizde tam ve bütün hissetmeye başlarsanız, ne zaman ki mutluluğunuzu bir başkasının varlığına bağlamaktan vazgeçip kendi içsel ışığınızla parlamaya başlarsanız, işte o zaman evrenin o muazzam çekim yasası devreye girer. Çünkü aşk ihtiyacı değil, bütünlüğü sever. Aşk dilenenleri değil, kendi değerinden emin olanları bulur. Melekler bu süreçte size en çok öz değer dersini vermek istediler. Size kendinizi sevmeyi, kendinize şefkat göstermeyi, yalnızken bile ne kadar güçlü ve tam olduğunuzu hatırlatmak istediler. Çünkü siz kendinize nasıl davranırsanız, hayatınıza girecek olan kişi de size öyle davranacaktır. Bu bir evrensel yasadır. Şimdi geriye dönüp baktığınızda o yalnız geçen gecelerin, o gözyaşlarının aslında sizi nasıl da güçlendirdiğini, kalbinizi nasıl da derinleştirdiğini fark edebiliyor musunuz? Artık yüzeysel ilişkiler sizi tatmin etmiyor. Çünkü ruhunuz o derinliği, o ilahi bağlantıyı tattı bir kere. Artık kim olursa olsun demiyorsunuz. Ruhuma denk biri olsun, yoluma yoldaş olsun diyorsunuz. İşte bu bilinç sıçraması sizin hazır olduğunuzun en büyük kanıtıdır. Ve melekler şimdi size müjdeliyor. O hazırlık evresinin sonuna geldiniz.
Kozmik saatin yelkovanı ve akrebi, o büyük buluşma anını göstermek üzere hızla birbirine yaklaşıyor. Enerji alanınızda bir değişim var, hissediyor musunuz? Belki son günlerde sebepsiz bir heyecan, kalbinizde pır pır eden bir kuş kanadı gibi bir kıpırtı, rüyalarınızda gördüğünüz o semboller, o sayılar, o renkler. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunlar yaklaşmakta olan geminin limandan duyulan düdük sesleridir. Evren size hazır ol diyor. Hazır ol. Çünkü beklediğine değecek. Hazır ol. Çünkü bu gelen daha önce yaşadığın hiçbir şeye benzemeyecek. Bu yeni aşk sizi tamamlamaya değil, sizinle birlikte taşmaya geliyor. Sizi kısıtlamaya değil, kanatlarınızı açıp uçmanıza yardım etmeye geliyor. Yaralarınızı kanatmaya değil, onları sevgiyle öpüp iyileştirmeye geliyor. Ve inanın bana, o ilk karşılaşma anında, gözleriniz birbirine değdiği o saniyede ruhunuzda binlerce yıllık bir tanıdıklık hissi uyanacak. Sanki bir yabancıyla değil, yüzyıllardır kaybettiğiniz ve sonunda bulduğunuz, her hücresini ezbere bildiğiniz o kadim dostunuzla, o ezeli sevgilinizle karşılaşmış gibi hissedeceksiniz. O an tüm bekleyişlerin, tüm yalnızlıkların, dökülen tüm gözyaşlarının sebebini anlayacaksınız ve içinizden sessizce şunu söyleyeceksiniz. Demek bunun içinmiş. Demek bunca zaman bu anın kusursuzluğu için beklemişim. İşte o an kalbinizdeki tüm neden soruları cevabını bulacak. Bu yüzden güzel ruh, şimdi omuzlarınızdaki o sabırsızlık yükünü, o geç kaldım korkusunu, o ya hiç gelmezse endişesini yavaşça yere bırakın. Meleklerinize teslim olun. İlahi zamanlamanın o şaşmaz adaletine güvenin. Bir bahçıvan toprağa ektiği tohumun başında durup neden hala çıkmadın diye bağırır mı? Hayır, bilir ki tohumun karanlıkta geçirmesi gereken bir süre vardır. Bilir ki o süre dolduğunda hiçbir güç o filizin toprağı delip güneşe ulaşmasını engelleyemez. Sizin aşkınız da şu an filizleniyor. Kökleri sağlam, gövdesi güçlü ve meyvesi tatlı olacak. Siz sadece kalbinizin kapısını aralık bırakın. Korkuyla kapatmayın, şüpheyle kilitlemeyin. Sadece ben hazırım ve güveniyorum deyin. Çünkü evren güvenen kalpleri asla boş çevirmez. Şu an etrafınızdaki koruyucu meleklerin varlığını hissedin. Onlar sizin bu süreçte yalnız olmadığınızı, her an yanınızda olduklarını, gözyaşlarınızı sildiklerini ve sizi o büyük buluşmaya hazırladıklarını bilmenizi istiyorlar. Onların sevgisiyle sarmalandığınızı, korunduğunuzu ve ilahi planın kusursuz işleyişi içinde güvende olduğunuzu bilin.
Sizin hikayeniz mutsuz sonla bitmeyecek, sizin hikayeniz daha yeni başlıyor ve bu hikaye meleklerin kaleminden dökülen, yıldızların şahitlik ettiği, zamanın ötesine geçen muazzam bir aşk destanı olacak. Şimdi kalbinizin en derin yerine, o kutsal mabedinize şu niyeti yerleştirin ve bir tohum gibi ekin. Bekleyişimin kutsal sebebini anlıyorum ve kabul ediyorum. Geçmişin tüm yüklerini, tüm korkularını ve tüm hayal kırıklıklarını şu anda, şimdi meleklerin şifalı ışığına teslim ediyorum. Ruhumun derinliklerinde biliyorum ki bana ait olan bana geliyor. Kaderimdeki o ilahi aşkla aramdaki engeller kalktı, yollar açıldı ve zamanlama işlemeye başladı. Ben sevgiyi hak ediyorum. Ben en güzelini, en safını, en yücesini yaşamayı hak ediyorum. Ve öyle de oldu. Bu hisle kalın. Bu umutla uyuyun. Bu inançla uyanın. Çünkü mucizeler onlara inananların kapısını çalar. Ve sizin mucizeniz sandığınızdan çok daha yakın, belki bir nefes kadar ötenizde, belki yarın sabahın ilk ışıklarında sizi bekliyor. Sevgiyle kalın, ışıkla kalın, aşkla kalın.